Herkese merhaba. Bugün on dört Aralık iki bin yirmi iki Çarşamba. Gündeme düşen bir haberle karşınızdayım. Ama habere başlamadan önce kanalıma abone olur musunuz? Hastane dolu diye iki aylık bebeği yere yatırdılar iddiası. Yorum yağan paylaşıma bakanlıktan da yanıt geldi. Twitter'da ortaya çıkan bir paylaşım sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Yapılan paylaşımda bir bebeğin Hatay'daki bir hastanede yerde yatırıldığı görülürken paylaşım yapan kişi açıklamaya "Suriyeli olmadığımız için mi bu müdahale" notunu düştü. Ses getiren paylaşım sonrası Sağlık Bakanlığı tweet'i atan kadınla irtibat kurmak için iletişim bilgilerini istedi. Sosyal medyada ortaya atılan bir iddia gündeme bomba gibi düştü. Bir kullanıcının paylaştığı yerde yatırılan bebek görüntüsüne kullanıcılar yorum yağdırdı. Paylaşımı yapan kişi yerde yatan bebeğin yeğeni olduğunu iddia ederek Hatay İskenderun'da servislerin yeri olmadığı dilekçesiyle iki aylık yeğenimi yerde yatmaya mahkum ediyorlar. Suriyeli olmadığımız için mi bu müdahale ifadelerini kullandı. Genç kadının paylaşımına Cumhurbaşkanlığının resmi hesabını etiketlemesi ise dikkat çekti. Sağlık Bakanlığı destek hesabı da paylaşıma yorum yaptı. Bakanlıktan yapılan yorumda hastanın sağlık durumu ile ilgili detaylı bilgi alabilmemiz için size ulaşabileceğimiz iletişim bilgilerinizi direkt mesaj üzerinden iletebilir misiniz denildi. Gündem olan paylaşıma Ümit Özdağ'dan da yanıt gecikmedi. Özdağ, genç kadının yaptığı paylaşıma benimle D M'den doğrudan temas kurabilir misiniz dedi.